Your kung fu is pretty good.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash oynuyoruz arkadaşlar. TV Royale League maçım var. Arkadaşlar inanılmazdım ya. Yemin ederim inanılmazdım. Şimdi karşıma Türk ama Allahu Ekber mi yazıyor? Allah Akbar mı yazıyor? Ben nereden bileyim. Neyse. İleri sararım çünkü inan yapacağım şey sonralardan. Ya da gözükmüyor. Ve burada bir bak yapacağım. Bir saniye. Bu domuz bininci elime gelsin. Bundan sonra gider artık. Bundan sonra gelir artık yani. Bunları doldurmak için büyücü aldım tabii ki. Bir tane de bomba yedik. Bunu doldurmamız lazım. O zaman hemen yedik. Ama bir tanesi atladı. Yazık ki. Şimdi o kırılmıştı. Dur ya. Şimdi o bir saniye ya. Şimdi o bir fırını koysun. O bir fırını koysun. Ay koyuyor, koyuyor. Koydu, koydu. Evet arkadaşlar, koydu. Şimdi olsun bir. Arkadaşlar bakın, bakın, bakın. Domuz biniciye bakın. Bakın domuz biniciye dikkatle bakın. Şuraya atacağım. Şu kendi tarafıma. Tren tam okçularının ortasına. Bakın bakın. Hı? Hı. Bakın. Hadi. He, onu gitmesini bekliyorum burada ise. Şimdi ondan bir gitsin. Tabii ki onları tek atıyorum. Ve üçüncü köprü. <laughs> Abi üstünden geçiyor oha. Üçüncü köprü gelecek herhalde. Ve burada bana milyon sürüsü atmıştı. Ama benim tabii ki alacağım olan şeyim Goblin fıçısı var. Yani bu destede ok yok. Böyle bir neyse artık. Neyse devam edelim. Şimdi sizi uzatmaya götüreceğim. Orada finalim. Final orada. Şu son saniyeden falan. Şu ilk 20'ye girelim. O da yavaşlatacağım. Bir yapacağım.
Aha 20'ye girdik. Tamam, 20'ye girdik. Şu andan girdik. Bakın. Benim kulemin canı 24. Oha bak ne yaptık yani. Bombacı, büyücü benim. DSK'de de aklı gitti. Arkadaşlar. Ben bunu kazanmak için ne yaptım biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar, biz kazanamadık diyeceğiniz. Daha sonra abi neden biz TV'ye yaptınız diyeceksiniz. Bakın bakın. O bak kuleye gidiyoruz. O şeyi koyuyor. Abi bir bir. <laughs> Abi bir ya, bir bir. Bildiğim bir. Bildiğin. Bildiğin bir. Arkadaşlar inanmıyorsunuz, şuraya süreye bakın. Abi bildiğim bir ya. Belki. Belki de götürelim. Söyle bak, söyle söyle. <laughs> Dersim. Arkadaşlar daha yeni girdim çünkü, bakın bakın. Yani sizin için de bu. 3 tane kaydettim. Elektro büyücü 2 tane yaptım. Ondan sadece bir tane destans aldım. Ya gördünüz mü ya? Biz daha sıfır yaptık ya, herhalde bakılmış. Ben burada 5 yapmak istiyorum ya. 5 tane daha fazla falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar klon da var ya. Oha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Oyunun bug'ını buldum. <laughs> İstediğin kişinin ismini çıkar. <laughs> Güzelmiş ha. Oldu. Evet arkadaşlar, bugün kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar burada olmadığı kart yok. Yani istediğiniz kartı sokabilirsiniz. Mesela ben atıcıyı sokacağım. Hadi diyeyim. Neyse arkadaşlar bu kadar izlediğiniz için bekliyorum. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bye bye.